Nebula Game'den selamlar. Bu haftaki videomuzda E T S iki için özel olarak hazırladığımız Türkçe Arabesk radyo listesini paylaşacağız dostlar. Kanalımızın ilk videosu olan E T S iki Türkçe Radyo Listesi videomuz neredeyse yüz bin izlenmeye ulaşmış durumda. Sadece o videomuzdan yaklaşık beş yüz abone kazandık. Ama ne yazık ki çoğu kişi listeyi indirip abone olmadan geçip gidiyor. Eğer siz de bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsanız bir saniyenizi ayırıp kanala abone olmanız gerçekten çok önemli. Bundan sonra yayınlayacağımız Türkçe radyo listeleri türe göre devam edecek. Bu arada bu şekilde çalışma yaparak radyo listesi hazırlayan tek kanalız diyebilirim arkadaşlar. Kimse bu şekilde emek verip liste hazırlayıp paylaşmakla uğraşmaz. Ama biz sizlere yardımcı olmak, kolaylık sağlamak için tek tek bu listeleri hazırlayıp yayınlıyoruz. Hatta yayınlamakla kalmıyoruz. Zamanla bazı radyo kanallarının yayınları kapanabildiği için paylaştığımız her radyo listesini düzenli olarak güncelliyoruz. Çalışmayan kanalları tespit edip çıkarıyoruz. Yerine yeni aktif radyolar ekliyoruz arkadaşlar. Yani bu kanaldaki radyo listeleri tek seferlik değil, her zaman güncel listelerdir. Bu videolarımızı yıllar sonra bile izleseniz açıklama bölümünden indireceğiniz radyolar çalışan güncel radyolar olacaktır. Bilginiz olsun. Bu videoda yalnızca bir radyo listesi paylaşmıyorum. Aynı zamanda bu listeyi Radio Trucker üzerinden nasıl hazırladığımızı da hızlandırılmış olarak göstereceğim. Yani hem E T S iki için bir arabesk listesi indireceksiniz hem de kendi listenizi nasıl oluşturabileceğinizi öğreneceksiniz. Başta da belirttiğim gibi bu konuda sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bu videodan sonra Türkçe pop, Türkçe rap, Türkçe slow gibi türlerin devamı için bu videoya bin like gelmesini bekleyeceğiz. bir iki saniyenizi ayırarak videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle Google'a Radio Trucker yazıp arattığınız zaman ilk çıkan radyo trucker nokta com sitesine gidiyorsunuz. Hızlıca üye olup giriş yaptıktan sonra sağ üst köşedeki profil kısmından listelerime tıklayıp açılan sayfadan yeni liste oluşturun butonuna tıklıyoruz. Burada listeye isim vermemizi ister. Arabesk radyo ekleyeceğim için Türkçe arabesk yazıp liste oluştur diyorum. Liste oluşmuş oldu. Şimdi ana sayfaya tekrar dönüp sağ üstten radyolar kısmına tıkladıktan sonra ülkeyi Türkiye, türü de arabesk seçip filtreleme yapacağım. Türe göre kısmından arabeski bulup seçiyorum. Gördüğünüz gibi bütün arabesk radyoları getirdi. Toplamda beş sayfa var. Her sayfada on tane radyo olur. Burada radyoların yanındaki listeye ekle butonuna bastığınız zaman eklemek istediğiniz listeyi seçtirir. Türkçe arabeski seçip radyoları hızlıca eklemeye devam ederken şunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Bu videoyu reklam ya da sponsorluk gibi bir amaçla yayınlamıyoruz. Yani radyo trucker nokta com'un reklamını yapmıyoruz. Bu yayın hizmetini biz sağlamadığımız için arada çalışmayan radyolar bizimle alakalı değil. Biz de gördüğünüz gibi bu sitenin sağlamış olduğu hizmetten faydalanarak sizlere yardımcı olmak adına bu videoları çekiyoruz. Hiçbir şekilde reklamını yapmıyoruz. Bilginiz olsun.
Evet, son radyoyu da listeye ekledikten sonra tekrar sağ üstten profile tıklayıp listelerim kısmına geliyorum. Listenin üzerine tıkladığınız zaman sağ tarafta eklediğiniz radyolar görünür. Buraya toplamda kırk bir tane radyo ekledim. Bunların arasından çalışmayanları oyun içerisinde tespit edip çıkarmış olacağız. Yani siz açıklama bölümünden listeyi indirdiğiniz zaman daha az görebilirsiniz. Ama hepsi çalışan radyolar olacaktır. Çalışmayan radyolara denk geldiğiniz zaman mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. Biz de daha çabuk güncelleme yapmış oluruz. Şimdi sol tarafta oyun aktar butonuna tıkladığımız zaman hangi oyun için indireceğinizi seçiyorsunuz. Ben Euro Truck Simulator ikiyi seçiyorum. American Truck Simulator oynuyorsanız aynı listeyi bu oyun için de indirebiliyorsunuz. Evet, radyo listemizi indirdik arkadaşlar. Yine oyun dosyalarımızın olduğu belgeler klasöründen Euro Truck Simulator iki klasörünü açıp Live Streams dosyamızı buraya sürükleyeceğiz. Bilgisayara tıkladım. Belgeler klasörüne tıklıyorum sol taraftan. Buradaki Euro Truck Simulator iki klasörünün içerisine bu dosyayı sürükleyeceğiz arkadaşlar. Yanlışlıkla mod klasörünün içerisine yüklemeyin, hata yaparsınız. Dosyayı buraya sürükledikten sonra eğer daha önce eklediğiniz radyo varsa ya da oyun içinden radyoları internetten güncelle dediyseniz burada aynı dosya olduğu için açılan pencerede hedefteki dosyayı değiştir seçeneğini tıklıyoruz. Buradaki işlem bu kadar arkadaşlar. Şimdi oyuna giriş yapıp listenin eklenip eklenmediğini kontrol edelim. Evet, oyun açıldı. Bu alandayken R tuşuna bastığınız zaman oyunun radyo listesi açılır. Gördüğünüz gibi eklediğimiz Türkçe Arabesk radyo listesi sorunsuz bir şekilde eklenmiş oldu. Dediğim gibi burada kırk bir tane radyo var. Biz listenin güncellenmiş halini açıklama bölümünde vereceğiz. Çalışmayan radyoların çıkarılmış hali. Arada bazı radyoların isimleri bu şekilde üç noktalı görünebilir ya da hiçbir şey yazmayabilir. Üzerine tıkladığınızda aşağıda ismini yine biraz hatalı gösteriyor ama oyun içerisinde düzgün görünecektir. Bazılarında oyun içinde de düzgün göstermeyebiliyor. Radyo çalışıyorsa çok fazla sorun olacağını düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, E T S iki için Türkçe Arabesk radyo listesi videomuzu izlediniz. Bu listeyi oluştururken hem kaliteli yayın yapan hem de sürekli aktif olan radyoları seçmeye özen gösteriyoruz. Emeğimize karşılık teşekkür olarak abone olup videoyu beğenirseniz Nebula Game ekibini mutlu etmiş olursunuz. Siz de yorumlara hangi türü istediğinizi yazarsanız sıradaki listeyi birlikte şekillendirebiliriz. En çok istenen tür hangisi olursa bir sonraki radyo listesini ona göre hazırlarız. Bu arada kanalımızdaki karışık Türkçe radyo listesine de ulaşmak isterseniz yukarıya kartını bırakıyorum. Dilerseniz açıklamaya bıraktığımız linkten de bu listeye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Umarız video faydalı olmuştur. Gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.